Başiskele Kızılay Şubesi bugün yirmi dokuz Ekim dört Kasım Kızılay Haftası sebebiyle öğrencilerle bir araya geldi. Minik öğrencilere Kızılay bilincinin ve öneminin aktarıldığı etkinliğe Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü de katıldı. Başkan Özlü etkinlik öncesi basın mensuplarına yaptığı açıklamasında Kızılay gelenekleri ve geçmişi olan köklü bir kurum ifadelerini kullandı.
Ben de Kızılay Başiskele Şubemize, il şubemize çok teşekkür ediyorum. Başiskele Kızılay'ı Oğuzhan Bey'in e, gayretleriyle, girişimleriyle Mart ayında kurmuştuk. E, şimdi de güzel faaliyetler yapıyorlar, güzel etkinlikler yapıyorlar. Bu hafta da Kızılay Haftası. Bu anlamlı haftada da Başiskele'de bir dizi etkinlikler yapıyorlar, yapacaklar. Biz de yanlarında olmaya devam edeceğiz. Çünkü Kızılay bizim çok kıymetli, çok gelenekleri olan, geçmişi olan, dünyanın neresinde bir sıkıntı olsa, sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresinde bir sıkıntı olsa, insana destek gerektiğinde her zaman orada olan bir kuruluşumuz. İnşallah biz de onun çalışmalarına burada kendimizce Başiskele'de destek vermeye devam edeceğiz. Ben bütün Kızılay gönüllülerinin de, çalışanlarının, gönüllülerinin, destek verenlerin, herkesin Kızılay Haftası'nı tebrik ediyorum.
Ve bugün okula, okullardan başladılar bugün.
İnşallah hayırlı çalışmalarda buluşmak dileğiyle diyorum.